Eğer üç bin sekiz yüz doksandan kalkan hareket dört bin iki yüz yetmiş dört, dört bin üç yüz yirmi üçü geçerse son tepesinde durmaz. dört bin dört yüz doksan iki, dört bin altı yüz on ikiye kadar yeni tepe yapmaya gider ve bu tepki olmaktan çıkar. Şimdi sen bana şunu sor. Sen bu hareketin nasıl bitmesini beklersin? Yani şöyle söyleyeyim sana, biz seninle geçen hafta Ekotürk'te üç bin dokuz yüz elli yedinin üstünde kaldıkça dört bin yüz otuz bir, dört bin iki yüz yetmiş dörtlere doğru bir tepki oluşabilir demiştik.
Hı hı.
Dikkat!
Evet.
dört bin iki yüz yetmiş dört, dört bin üç yüz yirmi üç kırılmazsa C başlar ve C A'nın altında olur. Burası A, burası B. Faili meçhul, bilmiyoruz şu anda. Dönüş başladığı zaman C A'nın üstünde olmayacak. Altında olacak. Ama burada soru şu, şu anda şu. dört bin iki yüz yetmiş dört, dört bin üç yüz yirmi üçü geçecek mi, geçmeyecek mi? Bunu takip edeceğiz. Özellikle dört bin üç yüz yirmi üçü geçmesi durumunda burada çok güçlü bir şımarıklık başlayabilir altında. dört bin dört yüz doksan iki, dört bin altı yüz on ikilere doğru. Sen buna yüzde kaç ihtimal veriyor diyorsan yüzde ellinin altında bir ihtimal veriyorum. Ama yüzde onda değil. E, hissiyatımı geçirebildim mi sana?